Kiralık araçları nasıl kullanıyorlar isimli video bölümümüzün bu haftaki videosu bu araç. Müşterimiz geri geri gelirken direğe çarpmış. Nasıl becerdi bilmiyorum. Geri geri gelirken nasıl gelirsin abi? Ağır ağır gelirsin, tık diye vurursun. Ha, direğe çarptım dersin. İşte bir şeye çarptım hissedersin yani. Geri geri gelirken yarış mı yapıyordunuz? Anlamadım ki. Bu nasıl bir vurmak? Neredeyse arabayı pert etmişler. Şuna bak. Arabanın yarısı gitmiş. Maşallah. Maşallah. Ya şimdi bunlar inşaat şirketi, tamam. Biraz pis biniyorlar. Eyvallah. Fakat ara sıra yıkatılabilir. Başka bir sıkıntısı var mı? Bu tarafın jant kapağı yok. Buraya bir iki vida atmışlar. Şöyle incelersek. Şuna bak ya. Bu nasıl bir geri geri gelmek anlamadım ki. Geri geri gelirken vurmuş da. Bir de bagaj içine bakalım bu nasıl. Evet abi.
Üstten verir misin abi?
Üstten vereyim.
Tam oradan ver, orta boş.
Buradan mı? Arabayı resmen dağıtmışlar ya. Zaten zayıf bu araba. Yoksa arka komple içeride. Bu bagaj kapağı düzelmez. Bu da değişecek herhalde. Ne yapmış? Vallahi kaydı mı ne yaptı bilmiyorum artık. Raporu tutturduk. Aracın fotoğrafları çekildi. Bundan sonra işte kasko süreci başlıyor. Bu müşterimiz de muafiyet bedelini ödeyecek. Raporu burada.
Bu müşterimize muafiyet bedelini ödeyecek. Ondan sonra yatma parası bu müşterimizde yok. Bu firma zaten aylık olarak kullandığı için ekstradan yatma parası ödemiyor. Sadece dediğim gibi muafiyet parası ödeyecekler. Başka da bir şey yok.
Bunun evrakları nerede?
İçinde.
İçinde mi?
Evet.
Niye vermedi dosya açtıracağız da?
Kaza raporu içinde.
Öbür şeylerini attın diye.
Öbürküler ne?
Ehliyet, ruhsat, öbür karşı tarafın trafik.
Ruhsat da içinde. Karşı taraf yok. Direğe vurmuş dedim ya. Hacı abi. Bu adam direğe vurmuş. Karşı taraf direkt. Direğin evrakları olur mu?
Direkt olmayacak ama o veya o şey fotoğraflar yine olacak.
Tam fotoğraflar.
Sen kaskodan açılacak o zaman.
Tamam evet.
Tamam sen kaskonun şeyini at.
Neyini atayım? Kasko poliçesini.
Hepsini.
Tamam oldu. Evet aynı gün devam ediyoruz. RDV 46 bizim Terminator. Bu da yolda giderken tavşana vurmuş. Intercooler falan dağıldı bu arabanın da. Araçta yeni bir tampon var, onu aldım. Boyattırıp taktıracağız bugün. Bu müşterimizden herhangi bir yatma ücreti almıyoruz. O gün dağ başında olduğu için rapor tutturamadım dedi. Jandarmayı bekleyemedim, şarjım da çok az dedi. Masrafları yarı yarıya karşılayalım dedi. Ben de tamam dedim. Ücreti yarı yarıya karşılayacağız. Rapor olmadığı için kasko işlemiyor. Kanka şundaki tampon araçlara böyle biniyorlar.
Evet.
Evet.
Aynen.
Evet Ali abi. Ya gözlerim niye böyle siyah çıkıyor ya?
Parçalamışlar.
Neyse bu videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.